Merhaba sevgili danışanlar. Bugün merkezimizde mezoterapi işlemi gerçekleştireceğiz. Daha öncesinde e, sevgili danışanımızla somon D N A'sı gerçekleştirmiştik. Ama kendisi video veya resim paylaşmamı istemediği için ben size ön bilgi olması adına böyle bir video çekme kararı aldım. E, tüm gençlik aşıların olduğu gibi mezoterapi de bir gençlik aşısı olarak geçmektedir. Mezoterapiyi bugün tercih etmemizin sebebi sevgili danışanımızın yüzünde biraz lekelerin oluşmasından kaynaklanıyor. Mezoterapi gençlik aşılarının içerisinde en lekeyi en iyi açan e, gençlik aşılarından biridir. Buna istinaden de mezoterapiyi tercih ettik. Sadece lekeleri de açmıyor, cilde lifting etkisi gerçekleştiriyor. Bu lifting etkisi nedir? Cildin sıkılaşmasını sağlar, e, sarkıklık olmasını engeller, kırışıklık olmasını engeller, cildin parlamasını sağlar. E, hafif dozdaki kırışıklıkları da açar mezoterapi. İşlem esnasında aynı somon D N A'sı gibi kendi yapmış olduğum, kendime de somon D N A'sı yapmıştım biliyorsunuz. Paylaşımı gerçekleştirdim. Aynı iğneyle yapılıyor. İşlem acıyor mu derseniz vitamin olduğu için ve ben vitamini fazla kullandığım için etkisini maksimum seviyelere çıkarabilmek adına evet biraz acıyor. Hiç acımıyor diyemeyeceğim. Hatta işlemden üç gün sonrasına kadar işlem yaptığım bölgeleriniz de acıyor yüzünüzde. Ama daha sonrasında etkisini maksimum seviyelerde görmüş oluyorsunuz. Ee, çok mu acıyor derseniz hayır, çok acımıyor. Ee, ama hafif dozda, e, hafif bir şekilde e, işlemden sonra da acıyabiliyor. Çünkü vitamin bunlar. Vitamin olduğu için e, biraz acı hissedebilirsiniz. Bunlar da gayet normal. E, başka merkezlerde yapıldığı zaman bir tık daha acısı az olabiliyor. Çünkü vitamin değerlerini biraz daha az koyuyorlar. Ben e, maksimum dediğim gibi sonuç alınabilmesi için vitamini yüksek tutuyorum. Vitamini yüksek tuttuğum için de otomatik olarak biraz e, diğer merkezlerle kıyaslarsak biraz benim yapmış olduğum işlem e, bu yüzden acıyabiliyor. E, ben kendime nasıl yapıyorsam bana gelen danışanlara da o şekilde yapıyorum. E, memnun kalınabilmesi adına. E, bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. E, birkaç saat sonrasında belki müşterimiz kendisini e, resmini paylaşmamı isterse belki resim paylaşabilirim, video istemeyecektir diye düşünüyorum. E, ilerleyen zamanlarda kendime de mezoterapi işlemi gerçekleştireceğim. Mezoterapi işlemi kendime gerçekleştirdiğimde aynı somon D N A'sı gibi yapıldığını siz de göreceksiniz. E, bu kadar. Aklınıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Teşekkürler.